Şimdi arkadaşlar ölçü aletimizi önce olarak 2K'da olabilir, 20K'da olabilir, 2 miliamper. Yani bunların hepsi de devreleri ne kadar küçükse o kadar gösterir. Biz şu anda emin olmak için 200K'da ölçüyoruz. Evet. Rezistans şu an iki ucunu değdirdik. Gördüğünüz gibi şu an devre yok. Yani bu rezistans patlak demektir. Şasiye bakabilir miyiz lütfen? Şasiye bakıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda şase var. Cihazda doğal olarak bu rezistans patlak demektir. Bu rezistansımız sıfır rezistans. Arkadaşımız ölçüyor şu anda. Ölçtüğümüz zaman gördüğünüz gibi devre olduğunu söylüyor. Tabi bunu kaç kilo ohm olduğunu da ölçebilirsiniz. Şöyle yapalım. 2 kilo ohm'a getirdiğimiz zaman şimdi ölçelim. Bu rezistansımız gördüğünüz gibi şu an net ölçüsünü gösteriyor. 37 kilo ohm. Yani bu devre bunu gösteriyor. Direncini gösteriyor şu anda. 37 kilo ohm. Tabi ölçü aletinizin fonksiyonunu değiştirirseniz 2 miliamper alırsanız bu size 0,0 gösterecektir. Yani bu ürünün devre olduğunu söylüyor. Kilo ohm yükseldikçe değerini ölçemiyor haliyle. Biz ne yapıyoruz bunu? Bunun değeri 2 kilo ohm'a eşdeğer olduğu için 2 kilo ohm'a alıyoruz. Değerini ölçüyoruz. Bu ürünün değeri 37-36 kilo ohm olduğunu gördüğümüz zaman sağlam demektir. Ama 2 kilo ohm'da bunu görebilirsiniz ancak. Diğer 200 ve 2 milimde 0,0 olursa ürün sağlam demektir. En net ölçüyü bu şekilde alabilirsiniz.